Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını değerlendireceğiz. Faiz kararı sonrası dolar ne olacak? Dolarda düzeltme gelir mi yoksa yükselişler devam eder mi? U S T R teknik analiz ve temel analizle e, bu konuya açıklık getirmeye çalışacağım. Şu anda sitemizde de gördüğünüz gibi dolar kuru dokuz doksan yedi, euro on bir kırk iki ve sterlin on üç otuz dokuz seviyesinde fiyatlanıyor. Altın fiyatları bildiğiniz gibi F E D'den beklenen faiz indirimleri, yani güvercin mesajlarla birlikte açıklanan enflasyon rakamları sonrası bir satış yedisi devamında sert bir yukarı yönlü hareket gördük ve bin sekiz yüz altmış seviyesinin üzerine yükseldik. Bu da hem dolar T L'deki yükseliş hem de ons altın fiyatı yukarı yönlü hareketlerle beraber gram altında da altı yüz seviyesine yaklaşmış bulunmaktayız arkadaşlar. Bizim gündemimiz yine Merkez Bankası olacak. Grafiğimize geçelim isterseniz. Grafiğimizde de gördüğünüz gibi belli seviyeler var arkadaşlar. Direnç seviyelerini de biraz sonra vereceğim. Haftaya Merkez Bankası'ndan beklenti genel olarak yüz baz yüz elli baz puan bir faiz indirimi olması yönünde. Beklentilere paralel bir faiz indirimi gelirse kurda yine bir yukarı yönlü atak görebiliriz arkadaşlar. Ondan sonraki para politikasının metninde de mesajlar aranacak. Bu mesajlardan T L tarafında olumlu bir şeyler bulunabilirse o zaman kısa vadede bir geri çekilme hareketi görebiliriz ama çok büyük bir geri çekilme beklemeyin arkadaşlar. Piyasa bu faiz indirimini fiyatladıysa o zaman T L'de bir on on beş kuruşluk bir düzeltme hareketi görebiliriz. Ancak Merkez Bankası yirmi bir Ekim'de yaptığı gibi piyasanın aksine sürpriz bir karar imza atarak sert bir faiz indirimi gerçekleştirirse o zaman şurada gördüğünüz elips şeklinde görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Bu yirmi bir Ekim günün mumu, yani o günkü günlük mum. Açılış dokuz yirmi bir, kapanış dokuz kırk sekiz arkadaşlar. Yani otuz kuruşluk bir dalgalanma yaşadı. Gün içinde dokuz elli beşe kadar yükselmişti kur. Bu da Merkez Bankası'nın sert faiz indirimle beraber gelmişti. Zaten ondan sonraki günlerde görüyorsunuz arkadaşlar. Devamında da zaten bir e, elçilik krizi yaşandı. O günlerde de bir e, satışlar olmuştu T L'de bu gelen haberlerle birlikte. O zaman kur tekrar dokuz seksen üçe gidip sonra bir geri çekilmişti. Sonra elçiler işte bir özür mesajı yayınlanmış. Devamında da kurda bir toparlamış. Borsa tarafında yukarı yönlü hareketler görmüştük. Bu hafta ne olacak? Bu hafta yine genel beklenti Merkez Bankası'nın faizi indireceği yönünde. Ekonomik takvimlerde e, beklenti yüz baz puan ama çoğu e, uzman yüz elli iki yüz baz puanında sürpriz olmayacağını söylüyor. Merkez Bankası yine bir iki yüz baz puan faiz indirirse o zaman kurda yükselişin devamını göreceğiz arkadaşlar. Buradaki sert, buradaki gibi sert bir hareket olur mu? Onu o anki piyasa, piyasa şartları belirleyecek. Yani T L D tarafından oluşan satışlar belirleyecek.
Ancak yine bir iki yüz baz puan indirim şahin bir adım gelirse o zaman bizim burada takip edeceğimiz ilk seviye on sıfır üç seviyesi arkadaşlar. Devamında bakalım hemen onu da söyleyeyim. Şöyle Fibonacci hareketimi çekelim. on iki on bir seviyesi sonraki direnç olacak arkadaşlar. Devamında zaten on kırk beş on elli üç seviyelerini takip ediyor olacağız. Eğer bir sert bir faiz indirimi gelirse, gelmezse kurda kısa vadeli bir toparlanma görmemiz gerekiyor. Yani Merkez Bankası kurdaki bu yükselişi biraz daha frenlemek, T L tarafını güçlendirmek isterse o zaman kısa vadede dokuz seksen yedi ilk desteğimiz, devamında da dokuz yetmiş sekiz seviyesi var. dokuz yetmiş sekiz seviyesi bizim sekiz günlük hareketli ortalamamız arkadaşlar. Burada oluşan trendle beraber bu fiyatın üstünde hareketlerimize devam ediyoruz. Yani bu sekiz ama kırılmadıysa, yani bu yükseliş trendinin hareket ortalaması kırılmadığı sürece dolar T L'de çok büyük bir geri çekilme mümkün değil. yetmiş sekizin altında günlük haftalık bir kapanış olursa o zaman dediğimiz gibi kısa vadede bir toparlanma görülebilir. O da dokuz altmış altı dokuz altmış dört bölgesine doğru. Ancak bu trend, yani T L'nin daha fazla değer kazanması için ana trendin kırılması gerekiyor. Buradaki ana trend şu anda kırılacak bir sebep olmadığı gibi temel taraftaki gelişmeler de bu durumu pek desteklemiyor. Bunlar neler? İşte A B D Merkez Bankası'nın güvercin söylemine bir anda şahine dönmesi durumunda yine T L tarafında satışlar görecek. Zaten bunu en son A B D enflasyon verisinde gördük. Gelişen ülke para birimi dolar tarafı da güçleniyor bu sırada. Onu da söylemekte, hani enflasyon verisinden sonra dolarda bir güçlenme gördük. Yukarı yönlü hareketini sürdürüyor. Yani yükseliş tarafına önce biraz daha sabit doksan üç doksan dört arasında gidip geliyor. Şu anda doksan beş seviyesi aşmış durumda. A B D enflasyon verisinin sonrasında birçok gelişen ülke para birimi e, dolara karşı değer kaybetti ama Türk lirası yine her zamanki gibi daha fazla değer kaybetti. O da içerideki para politikasından dolayı gerçekleşiyor arkadaşlar. Dolar T L için söyleyeceğimiz bunlar arkadaşlar. E, Dolar T L'nin geri çekilmesini yani bahane olacak, beklenti oluşacak. Şu anda bir şey yok. Mesela yurt dışı yerleşikler bile döviz satmıyor, döviz alıyor. Döviz on liraya çıkmış. Henüz dövizini bozdurmak isteyen yok arkadaş. Bu neden? Çünkü faiz indirimlerin devam edeceğini, kurda yukarı yönlü hareketin süreceğini biliyor. Zaten hükümet tarafından da Merkez Bankası tarafından da kur hedeflerinin olmadığı üstüne basa basa söylendiği için de genel olarak herkes kurun yukarı yönlü devam edeceğini biliyor ve buna göre de pozisyon alıyor. Ama düşeceğine inansa zaten hemen pozisyonu değiştirir. O zaman kurda daha hızlı bir düşüş görebiliriz. Ama şu daha dediğim gibi pek mümkün değil. Hemen toparlayalım arkadaşlar. Merkez Bankası beklentilerin aksine Faiz indirimi yapmaz veya fazla bir faiz indirimi yaparsa o zaman yukarı yönlü hareketlerin devamını göreceğiz. Şuradaki gibi arkadaşlar. Şahin bir faiz indirim bizi daha yukarı seviyeye taşır. Yani onun üstüne çıkacağız arkadaşlar. Onun üstünde yine yazı hemen gösterelim. Tekrardan. Şöyle Fibonacci çektiğinizde on bir on iki seviyesi, yani bu trendin üst band çizgisine doğru. Devamında da buranın geçilmesinde on elli seviyelerine doğru hareketin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Kısa vadede dediğimiz gibi burada seksen yedi ve yetmiş sekiz seviyesi takip edecek. Cümleten bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.